Herkese selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim bir serinin 3. Partını çekiyoruz. O da sizin en sevdiğiniz şarkılara göre size kitap öneriyorum. Bir önceki videoda gelen yorumlardan ve hatta ondan da önceki videoda gelen yorumlardan genel olarak toparladım, derledim ve bu videoda size yeni kitaplar önermeye hazırım. Eğer favori şarkılarınız bir sonraki videoda yer alsın istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak en sevdiğiniz şarkıları bırakabilirsiniz. Ya da bu videoda gösterdiğim şarkılar size bir kitabı çağrıştırıyorsa lütfen onu da yazın, yorumlara bırakın. Böylece bir şarkıya bir sürü öneri gelmiş olur. Yani sizden de gelmiş olur. O zaman ilk şarkımızla başlayalım. İlk şarkımız Ruel'den Deep End ki Ruel benim çok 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 sevdiğim bir şarkıcı ve bu şarkısına da bayılıyorum. Yani benim de çok severek dinlediğim bir şarkı. Bu şarkıda genel olarak şarkının sözleri şu şekilde ki: It's getting close, I lose control, it's taking over, I'm slipping into the deep end. Yani derin tarafa kayıyorum, kontrol elimden kaçıyor diyor. Kısaca yani kontrolünü kaybeden ve daha karanlık değil de yani derin bir duruma zihninin kayan birini anlatıyor şarkı. I can't help but give in like blood in my veins. Darkness is sinking, darkness is sinking me. Commanding my soul, I am under the surface where the blackness burns beneath. Şimdi bu şarkıyı bu arada ben şiir gibi okuyorum çünkü ritim duygum berbattır ama mutlaka dinlemenizi öneririm. Sözleri ve şarkıyı söyleme şekli Ruel'in, yani sanatçının şarkıyı söyleme şekli muhteşem. Yani ben size şiir okuyormuş gibi okuyacağım bunların hepsini çünkü dediğim gibi gerçekten ritim duygusu berbat bir insanım ve şarkının ritminin tam zıttını bir şekilde söylemeyi başarırım yani. Gerek yok böyle aksiyonlara. Merak ediyorsanız şarkıyı dinleyin ama sözlerini anladınız. Bu şarkıyı seviyorsanız kesinlikle bayılacağınız bir seri önereceğim. Şöyle ki şarkının atmosferi aslında seriye direktman uymuyor. Yani atmosfer olarak bu seriye daha çok uyduğunu düşündüğüm bazı şarkılar var ama sözleri. Bence sözleri bu seriye çok uyuyor. Eğer okuduysanız neden uyduğunu düşündüğümü anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama Ruel'den Deep End şarkısını seviyorsanız Şafağı Ör ve Akşamı Çöz serisine mutlaka bakmanızı öneririm. Mutlaka bakmanızı öneririm. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Ve hani cuk diye uyduğunu düşünüyorum. Çok sevdiğim bir seri bu arada. Bu seri bir Mulan esinlenmesi, yani Mulan uyarlaması diyemem de Mulan hikayesinden esinlenmiş bir seri. Ve hani genel Çin kültüründen, Çin mitolojisinden esinlenilmiş bir hikaye. O kadar güzel bir atmosferi, o kadar güzel bir dili var ki hikayesi falan, çok seviyorum bu seriyi. En sevdiğim serilerden biri. Sadece bu seriye toplam genel puanım benim 5 üzerinden 4,5. Çünkü ikinci kitabın sonu biraz daha uzun olabilir. Yani ikinci kitabın sonu biraz aceleye getirilmiş gibiydi. Çok az. O yüzden de serinin genel puanından yarım puan kırdım ve hani favorilerimin bir tık altında kaldı. Yani neredeyse en sevdiğim ilk onuma girecek kadar güzeldi. Sadece dediğim gibi ikinci kitabın sonu biraz aceleye getirilmişti. Yani keşke öyle olmasaydı. Deep End şarkısını seviyorsanız kesinlikle öneririm bu seriyi size. İlk kitap Şafağı Ör. İkinci kitap Akşamı Çöz. Devam ediyorum.
Şimdi size Taylor Swift'ten bir şarkıyla geliyorum. O da Miss Americana and the Heartbreak Prince. Bu şarkıyı çok <laughs> seviyorum bu arada. Ben genelde Taylor Swift'i çok seviyorum. Hatta bu videoyu çektiğim sırada Spotify Wrapped açıklandı ve Taylor Swift en çok dinlediğim şarkıcı çıktı benim bu yıl. Eğer sizin favori şarkılarınız ya da çok sevdiğiniz şarkılardan biri Taylor Swift'ten Miss Americana and the Heartbreak Prince ise çok seveceğinizi düşündüğüm bir kitap önereceğim. Çünkü bence ana karakterlerin cuk uyduğu bir kitap. O da Tatlı Kaçışım. Ama Tatlı Kaçışım'ı okuyacaksanız size Tatlı Düşmanım'ı da öneririm. Çünkü bunlar tam seri değil ve bunu okumadan bunu okuyabilirsiniz. Ama önce bunu sonra bunu okuduğunuzda daha eğlenceli oluyor. Çünkü bu kitapta buradaki karakterlerin düğününe gidiyorsunuz. Bu arada bu iki kitaba ayrı bir videom var. Eğer merak ediyorsanız onu izleyebilirsiniz YouTube kanalımda ve o kadar güzel romantik bir seri ki. Ben Tatlı Düşman'ımı bir tık daha çok seviyorum. Bir tık. Ama Taylor Swift'in bu şarkısı Miss Americana and the Heartbreak Prince şarkısındaki yani anlatılan o çift tam olarak bu kitaptaki çift. Hani size nedenini böyle %100 açıklayamıyorum ama bu kitabı okurken bu arada full bu şarkıyı dinliyordum. Çift böyle cuk diye uyuyor ya bu şarkıyla bu kitaptaki çift. Sözlerinden örnek verirsem <laughs> mesela ben yani şöyle benzetiyorum. Ana karakterimiz burada film oyuncusu, kadın karakterimiz film oyuncusu, erkek karakterimiz de zorunlu bir şekilde emekli olmuş bir hokey oyuncusu. Film oyuncusuyla hokey oyuncusu arasındaki aşkı okuyorsunuz ama ikisi de şu sırada, yani bu kitabın geçtiği sırada zorunlu olarak biraz böyle işinden ayrılmak zorunda kalmış karakterler. Bilmiyorum. Eğer bu şarkıyı seviyorsanız mutlaka Tatlı Kaçışıma bakın. Tatlı Kaçışım'dan önce mutlaka Tatlı Düşmanıma bakın. Taylor Swift seven kızlar olarak yani bu romantik seriyi kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum ama yetişkin içerikli bir seri. Altını çiziyorum. <laughs> İki kitabı da 18 yaşından küçüklere önermem. Devam edelim. Sıradaki şarkımız çok çok sevdiğim bir şarkı. <laughs> Yine bu arada bu gelen şarkıların çoğu ya benim kitap önerebildiğim şarkıların çoğu benim zaten favorilerimde olan şarkılar oluyor. Çünkü yani öneri geliyor. O şarkıyı gördüğüm gibi ben zaten onu hangi kitapla, hangi kitabı düşünerek dinlediğimi biliyor oluyorum. Bu yüzden hemen böyle çak diye size önerebiliyorum. Sıradaki şarkımız Royalty. Exot, Maestra Chives, Neoni. 3 kişinin yazdığı bir şarkı. Say I'm cold hearted but I'm just getting started. Got my eyes on the target. Bana soğuk kalplisin diyorlar ama ben yeni başladım ve gözümü hedefe diktim ve bana soylu. Royalty'yi tam olarak nasıl çeviremiyorum. Kraliyet ailesinden soylu <laughs> diyecekler. Bu arada size bu şarkı için önereceğim kitaba ben estetik videosu Reels Instagram'dan paylaştım. Ve o paylaştığım Reels'ta bu şarkıyı kullanıyorum. Yani o kadar direkt uyuyor. Ve önereceğim kitap kesinlikle Varislerin Oyunu. Cuk diye uyuyor bu şarkıya. Yani ana karakterimiz Iritel.
Bu şarkıda var olmak için <laughs> doğmuş. Bu şarkıya önereceğim bir başka kitap slash ana karakter de Jude Duarte, Zalim Prens serisinden. Zalim Prens serisi benim en sevdiğim serilerden biri. Wisteria serisi de benim Türk yazarlardan çıkmış en sevdiğim serilerden biri. Ve eğer bu Royalty şarkısını seviyorsanız bu iki kitaba da bayılırsınız. Gerçekten. Hatta yani Wisteria serisine de Zalim Prens serisine de bayılırsınız diye düşünüyorum. Bu yüzden en sevdiğiniz şarkı Royalty ise mutlaka ikisine de bakın. Biraz soğuk kalpli birinin kraliyet ailesinden biri olabilmek için, soylu olabilmek için, başa geçebilmek için, en işte güce sahip olabilmek için yaptıklarını okuduğunuz, kraliyet ailelerini anlatan, kraliyet işlerini anlatan, aynı zamanda ve bir sürü kan, vahşet olaylarının yaşandığı iki farklı seri. Bunda full kraliyet olayları okuyoruz bu arada. Kraliyet okulunda geçiyor. Bunda da perilerin diyarındaki kraliyet ailesini ve bizim ana karakterlerimizin nasıl o aileye <laughs> yani bir şekilde karıştığını görüyoruz diyebilirim, bilmiyorum. Bu Zalim Prens serisi benim hayatımdaki gerçekten en sevdiğim serilerden biri. Yani bu seriyi sevdiğim kadar çok az seri seviyorumdur. Jude Duarte en sevdiğim kadın karakter. Yani Jude Duarte'nin yerini kimse alamaz. Bu şekilde. Ve dediğim gibi Wisteria serisi de Türk yazarlarından okuduğum en sevdiğim serilerden biri ve hani bu şarkıyla cuk uyuyor. Bunu hazırladığım Reels'ı bu Royalty şarkısıyla paylaşmıştım. Gerçekten cuk uyuyor. İkisini de çok öneririm yine. <laughs> Devam ediyorum. Sıradaki şarkımızla devam ediyorum. Bir başka muhteşem bir fantastik kitap şarkısı. Yine Ruel'den. <laughs> Bugün Ruel'den devam ediyoruz. War of Hearts. Bu şarkı muhteşem bir şarkı ama şöyle ki bu şarkı benim kafamda bir seriyle o kadar sıkı bağlaştı ki başka hiçbir fantastik seride bu şarkıyı dinleyemiyorum. Çünkü tek düşünebildiğim o seri oluyor. <laughs> O da benim geçen yıllarda özellikle deli dehşet savunduğum ve bir nevi bu serinin Türkiye şubesi haline geldiğim ama ilk kitabını aslında çok fazla kişinin sevmediği çünkü betimlemelerinin eksik olduğu için insanların gözüne canlanmakta zorlandığı bir seri ama hala hayatımda en sevdiğim serilerden bir tanesi ve bu şarkıyı bu seriyle o kadar bağdaştırırım ki gerçekten başka serilerde dinleyemiyorum şarkıyı. Olmuyor. Elimde değil. Benim için War of Hearts şarkısı bu seri. Dinleyemiyorum başka seriyle yani bu seri. Şimdi bu iki kitaplık bir seri, iki kitap farklı karakterleri anlatıyor ama az çok bağlantılılar ve evreni en iyi anlamak için sırayla okumanız gerekiyor. Hint mitolojisinden esinlenilmiş bir seri. Dediğim gibi ilk kitap Yıldızlara Sarılı Kraliçe'nin çok fazla betimlemesi yokmuş. Yani ben fark etmemiştim açıkçası. Benim gözümde böyle film şeridi gibi canlanmıştı bu evren. Bu yüzden betimlememin olmadığını fark etmemiştim ama çok fazla fantastik okumayan insanların sanırım daha çok yaşadığı bir sorun olduğu emin değilim. Hani canlanmamış çünkü betimleme eksikmiş ve buna katılıyorum yani. Ben de sonradan dikkat ettim.
Betimleme az ilk kitapta. Bu yüzden de gözünüzde yani fazla iyi canlanmıyorsa fantastik kitaplar bu kitabı çok sevmeyebilirsiniz. Ama diyorsanız ki okuduğum şeyler net bir şekilde gözümde canlanıyor. Hani %100 bir betimleme ihtiyacım yok. Yine var çünkü betimleme. Sadece hani çok yoğun bir şekilde yok. Etrafın betimlemesi, yaratıkların betimlemesi. Ama şöyle söyleyeyim, bu kitabı bazıları sevdi, bazıları sevmedi. Ben aşığım. Bu kitabı sevmeyen bir kişiyi bile görmedim. Bir kişi bile görmedim bu kitabı sevmeyen. İmkansız sevmemeniz. O kadar iyi bir kitap ki. O kadar başarılı bir kitap ki. Ve dediğim gibi bunu da böyle nefret edenini görmedim. Sadece betimleme eksik diye şikayet edeni duydum. Bu yüzden War of Hearts şarkısını seviyorsanız, Hindistan mitolojisinden esinlenilmiş fantastik kısmı çok güzel bir seri arıyorsanız iki kitaplık Yıldızlara Sarılı Kraliçe'yi ve Dilekler Tacı'nı size çok öneririm. Yani bu şarkının melodisi girdiği an ortama mesela ben direkt bu seriyi düşünmeye başlıyorum. Şarkının sözleri de şey zaten: I can't help but love you even though I try not to. I can't help but want you. I know that I will die without you. Stay with me a little longer, I will wait for you. Shadows creep and want grow stronger diye devam ediyor. Melodisi çok güzel bu şarkının. Bu şarkının melodisi ve sözleri muhteşem bir şarkı. Bu da kesinlikle önereceğim seri. Bu şarkıyı seviyorsanız. Şöyle bir kez daha yakından göstereyim. Şimdi biraz eskilere gidiyoruz. Eski favori şarkılarımdan biri olan bir şarkı bana yazıldı. Ve bayağı eski bir şarkı ama aynı zamanda hepimizin bildiği bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Bu şarkıyı bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Biraz ikonik bir şarkı. Melanie Martinez'den Dollhouse. Şimdi bu şarkı ve bunun gibi creepy şarkılar benim aklımda sadece bir diziyi canlandırıyor. O da Pretty Little Liars dizisi. Ve ben geçen yıl Pretty Little Liars dizisinin kitaplarının ilk üçünü okudum ve kitaplarıyla da cuk diye uyuyor. Kitapları diziden daha bile çılgın. Yani diziyi çok hafif yumuşatmışlar. Bu yüzden gençliğinizde Pretty Little Liars dizisini severek izlediyseniz kitaplarına mutlaka bakın derim. Sadece ilk üçünü okuyabildim henüz. Devam etmek istiyorum ama çok yumuşatmışlar. Kitaplar o kadar çılgın ve korkunç ki ağzım açık okuyordum bütün seriyi. Dizisi hiçbir şeymiş yaşananları <laughs> düşününce. Neyse, yani Dollhouse'u düşündüğümde aklıma Pretty Little Liars geliyor. Pretty Little Liars'ı düşündüğümde de aklıma sadece iki kitap geliyor. O da bir tanesi işte Pretty Little Liars'ın serisi. Diğeri de Saklambaç ve Sobe serisi. Ve bu Dollhouse şarkısının... Telefonumu düşürdüm. Ve bu Dollhouse şarkısının ana karakterimiz Ansel'e çok uyduğunu düşünüyorum. Yani böyle cuk diye uyduğunu düşünüyorum. Yine bu yüzden Dollhouse şarkısını severek büyüdüyseniz benim gibi ya da bu şarkıyı severek dinliyorsanız ve böyle ana karakterin böyle hissettirdiği bir gizem, gerilim kitabı arıyorsanız biraz böyle Pretty Little Liars atmosferinde bu seri size öneririm. İlk kitabımız Saklambaç, ikinci kitabımız Sobe ama bu kitap, yani bu seri de yetişkin okurlar için bunu da yine altını çizeyim. Kitaplarımız bu şekilde. Türk yazar N.G. Kabal'dan.
Ama kitaplar Türkiye'de geçmiyor diye hatırlıyorum. Yani yetişkin okurlar için ama gençlik filmi havasında, yani böyle üniversitedeki karakterlerin hayatını okuyoruz. Genç değiller yani, 18 yaşından büyük karakterler. Hani üniversiteli gençlerin hayatını okuyoruz. Kitap yetişkin içerikli, böyle gizem, gerilim ve böyle atmosferik bir hikaye. Dollhouse şarkısındaki gibi bir ana karakter okumak istiyorsanız bu seriyi size öneririm. Çünkü ben çok keyif alarak okumuştum. Sonu bir tık daha iyi olabilirdi. Yani katil daha iyi bir, yani daha şaşırtacak, daha etkileyecek biri çıkabilirdi. Yine %100 5 puan vermedim bunun sonuna. Yani okuduğumda sanırım vermiştim. Çünkü deli etkilenmiştim ama şu an üzerinden bir yıl geçmişken geri dönüp baktığımda çok az ucundan puan kırarım. Katil başka biri çıkmasını tercih ederdim. Ama hala deli dehşet keyif alarak yani okuduğum bir seriydi. Ve bu yüzden özellikle Dollhouse ya da Pretty Little Liars vibe'ını veren şarkılar okumayı seviyorsanız, o tarz bir karakter okumak istiyorsanız Dollhouse'daki şarkı direkt, Dollhouse direkt Ansel. <laughs> Bu kitabı anımsatıyor. Bu da bu şekilde bir öneri. Sıradaki şarkımız yine Taylor Swift. Hep belirli şarkıcılardan gidiyoruz bugün. <laughs> Dediğim gibi kendi favori şarkılarınızı yorumlara bırakırsanız bir sonraki videoda sizin de şarkılarınızı burada koyarım. Taylor Swift'ten bir şarkıyla geldim. O da Dear Reader. Bu şarkı çok hoşuma giden, çok tatlı bir şarkı bence. Yani tatlı değil de yani Taylor Swift'in söyleyiş şekli hoşuma gidiyor. Ve bunun sözleri de şöyle ki: Never take advice from someone who is falling apart. Dear reader, if it feels like a trap, you are already in one. Yani diyor ki sevgili okuyucu, eğer bir trap'ın Türkçesi neydi ya? Hani böyle ayağınızı basarsanız ayağınızdan tutar <laughs> kaldırır sizi. Ne o? Aa, Türkçe gitti. Scooby-Doo'da Fred de hep trap kuruyordu. Tuzak. Diyor ki bu şarkıda, sevgili okuyucu, eğer bir tuzaktaymışsın gibi hissettiriyorsa büyük ihtimalle çoktan bir tuzaktasındır. Ve sonra diyor ki sevgili okuyucu, haritanı al, bir yer seç ve sadece kaç. Her şeyi yak ve eğer sonunda kendini tanıyamıyorsan doğru yapmışsın demektir. Ve genel olarak böyle bir sevgili okuyucu diye öneriler veriyor. Ve genel olarak işte yaşadığı şeyleri falan anımsatıyor. Bu şarkı, yani bu şarkı, bu kitap. Ne diyebilirim bilmiyorum. İyilik ve Kötülük Okulu serisi. En sevdiğim middle grade ortaokul çocuklarına yazılmış serilerden biri. Yani Percy Jackson serisi, yani Rick Riordan'ın kitapları ve İyilik ve Kötülük Okulu serisi. Bu iki serinin üstüne ben tanımam. Benim fikrim, herkesin fikri kendinedir. Benim için yani middle grade olarak geçen, yani ortaokul çağına yazılmış çocuklar için olan geçen serilerin arasında yani bir Percy Jackson, Rick Riordan bütün serileri vardır. Bir de İyilik ve Kötülük Okulu vardır. İkisini de yani o kadar öneririm ki yani direkt adımı arkasına koyarım yani. Derim ki Simten önerdi. Eğer okumadıysanız İyilik ve Kötülük Okulu serisini okumanızı çok öneririm. Ve özellikle Taylor Swift'in Dear Reader şarkısını seviyorsanız ve böyle bir hikaye. Şöyle ki bu kitabın ana karakterleri masallarda yer almak için ders verilen bir okula götürülen iki normal dünyadan insan. Bunların hayatı bir masal kitabı. Bu yüzden biz bu kitapları okuyoruz yani. Kalem yazıyor bunların hikayesini. Ve bu iki karakterimiz, bu iki en yakın arkadaş normal okulu bitirmeden hikayesi başlayan tek kişiler. Ve bu kalem onların hikayesini yazmayı bırakmıyor. Seri 6 kitaplık bir seri ama 3 3 olarak ayrılıyor. Yani ilk olaylar 3 kitapla bitiyor. 3. kitap son. Sonra bir yıl sonrasında yeni olaylar başlıyor ve 3 kitaplık bir seri daha okuyorsunuz. O diğer 3 kitabı Türkçe çevirmediler. Ve ilk seri o kadar çok okunmadığı için de şu an çevrilmesi planlanmıyormuş. Ben İngilizce bir şekilde 6 kitabını da okudum. Kesinlikle hak ettiği değeri görmüyor Türkiye'de. Çok daha fazlasını hak eden bir seri. Bambaşka bir dünya. Özellikle kendinizi tamamen farklı bir okulda, yani bütün eğitim sistemi, dersleri, kuralları, her şeyle okul okumak istiyorsanız, masallar için eğitilen insanların nasıl bir okulda okuduğunu görmek istiyorsanız, iki en yakın arkadaşın hikayesini okumak istiyorsanız, masalların dünyasını okumak istiyorsanız ya bu seri o kadar iyi ki ve Dear Reader şarkısına da çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Bu yüzden en sevdiğiniz şarkı Taylor Swift'ten Dear Reader'sa İyilik ve Kötülük Okulu'nu çok öneririm. Devam ediyorum. Geriye sadece iki şarkımız kaldı. Bu video daha kısa bir video olacak. Hızlı hızlı geçtik. <laughs> Siz bana şarkılar gönderdikçe part 4'ün 5'in 6'sını çekeriz. Hiçbir sıkıntı yok. Sıradaki şarkımız All the King's Horses. Bu şarkıyı da çok seviyorum ve çok tam yani fantastik kitap şarkısı yine. Bunun da sözleri şöyle ki: bütün kralın atları ve bütün kralın adamları gelse bile beni yeniden kendi halime getirtemedi. Yani beni yeniden toparlayamadı diyor. Yani kendi sınırını aşmış. O kadar çok kırılmış ki yani bütün kralın adamları, bütün kralın atları bile gelse beni toparlayamadı diyor bu şarkının sözlerinde. Ve şey diyor, hala ayakta durmamın bir nedeni var ve ben çok hızlı koşacağım, herkesi geçeceğim ve hayır diyen herkesi geçeceğim diyor. Bu şarkıyı da ben yine <laughs> Wisteria serisinin ikinci kitabını dinlerken, ikinci kitabını okurken dinledim deli gibi. Hani birinci kitabı Royalty şarkısını öneririm, ikinci kitabını da bu şarkıya öneririm. Çünkü bu kitabı okurken All the King's Horses şarkısını dinledim hep bu kitabı okurken. Bu kitabı okurken durmadan bu şarkıyı dinledim. Bu yüzden eğer en sevdiğiniz şarkı All the King's Horses'sa kesinlikle Wisteria serisini okumanızı öneririm. Yani Wisteria serisini bu videoda iki farklı <laughs> şekilde önerdim biliyorum ama şarkılara çok uyan bir yanı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda Acıların Hükümdarı harika bir kitap. Farklı karakterleri okuyorsunuz ilk kitapla. Ama aynı hikayenin devamı, bu yüzden seri sırayla okumanız önemli. Yani hem Royalty şarkısını seviyorsanız hem de bu şarkıyı seviyorsanız Wisteria serisinin tam size göre olduğunu anladık sanırım şu an. <laughs> Ama Wisteria serisini zaten bir kere önerdiğim için bu videoda sadece bunu önermeyeceğim bu şarkı için. Bir kitap değil, iki kitap daha önereceğim aynı yazardan ve bu şarkıya, yani bu kitap da uyuyor. Bu kitabın ana karakteri uyuyor bu şarkıya ama göstereceğim diğer kitapların direkt bütün vibe'ı, ana karakteri, her şey uyuyor bu şarkıya.
All the King's Horses şarkısını seviyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken bir yazar var. İki kitabı da dediğim gibi hem ana karakterleri bu şarkıya çok uyuyor. Direkt tam olarak uyuyor. Hem de kitabın atmosferi de bu şarkının ritmine, melodisine çok uyuyor. O da Melissa Bashordos, nasıl okunduğuna emin değilim. Melissa Bashordos yazarının kitapları. Camdan ve Kardan Kızlar, Kız, Yılan, Diken. İkisi de favorilerimde. İkisine de aşığım. Ayrı kitaplar. Hiçbir şekilde bağlantıları yok. Tek benzerlikleri ikisi de masal uyarlaması olması. Bu uyuyan güzel masal uyarlaması sanırım ama bayağı uyarlama. Yani hani çok yakından bir alakası yok. Bayağı uyarlama. Bu da Pamuk Prenses uyarlaması. Bu biraz daha benziyor Pamuk Prenses'e. İkisine de bütün kalbimle aşığım. Şöyle bir kez daha yakından göstereyim. Eğer bu şarkıyı seviyorsanız ve böyle masalsı, seri olmayan tek kitaplık fantastik kitaplar arıyorsanız ikisini de öneririm. Ama şunu söylemem lazım, çok aksiyonlu kitaplar değiller. Daha çok masalsı kitaplar. Yani aksiyon arıyorsanız o zaman uymaz. Ama yani bu şarkıyı seviyorsanız ve bu ritimde, bu melodide bir kitap arıyorsanız, hem de seri olmasın, masal gibi hissettirsin diyorsanız çok öneririm. Ve hazırsanız son şarkımıza geldik. Yine muhteşem bir şarkıyla bitiriyoruz bu videoyu. Dream On. Muhteşem bir şarkı. Sözleri, ritmi, melodisi, her şey çok güzel. Sözlerini genel olarak okuyacağım size birkaç parçasını. Every time that I look in the mirror, all these lines on my face getting clearer. The past is gone, it went by like dusk to dawn. Isn't that the way everybody got their dues in life to pay? Yani hayatın nasıl hızlıca geçip gittiği ve herkesin ödemesi gereken şeyler olduğunu, herkesin yapması gereken şeylerin olduğundan bahsediyor ve şu kısmı özellikle önereceğim kitaplardan birine çok uyduğunu düşünüyorum. Half my life is in books, written pages, lived and learned from fools and from sages. Hayatımın yarısı kitaplarda ve yaşadım ve bütün o aptallardan ve bilgelerden öğrendim. Percy Jackson. Hayatım hızlı bir şekilde geçti. Hikayelerden ve yaşayarak bütün o aptallardan ve bilgelerden öğrendim. Percy Jackson! <laughs> Ve çok uyuyor bu arada, bence ritmini de çok uyduğunu düşünüyorum. Az önce iyilik ve kötülük okulunu göstermiyor işte. Middle grade, yani ortaokul çağından itibaren herkesin okuyabileceği iki seri İyilik ve Kötülük Okulu ve Percy Jackson. Yani komple bu yazarın her kitabı ve aşığım. Eğer Dream On şarkısını seviyorsanız, Percy Jackson serisini çok severseniz ilk kitap Şimşek Hırsızı. Bu bayağı derin, uzun bir evren ama benim hikayelerimde Percy Jackson diye bir kısım var. Oradan seri sıralamasını görebilirsiniz ya da bulamazsanız da seri sıralamasını yorumlarda sorabilirsiniz. Size bütün seriyi 10 kitap yazıp atarım. Bu şekilde. Bir de bu şarkı bana aşırı derece böyle bu serinin hissini veriyor. Neden bilmiyorum. Yani tam olarak size açıklayamam ama her böyle geçmiş gitti, hani Ve herkes yapması gerekeni yaptı. Ve bir sürü şey öğrenmişsin ve böyle hani bilmiyorum, o devam etmek, hayal kurmak için devam etmek, hayal etmeye bile çabalamak, o kadar hani öyle şeyler yaşamışsın ki devam edebilmek için hayal etmeyi çabalaman gerekiyor. Ve bu bana o kadar çok Katniss Everdeen'i ve Peeta mıydı? Peeta'yı anımsattı ki. Aslında çok uyumuyor ama bilmiyorum. Bu arada Açlık Oyunları'nı eğer hala okumadıysanız ne bekliyorsunuz acaba? <laughs> Muhteşem bir distopik seri ve hani şöyle ki şu zamanda klasik kitaplar var ya, bir 20-30 yıla klasik kitap olarak Açlık Oyunları'nın geçeceğine inanıyorum. Yani klasik kitaplardan bir tanesinin Açlık Oyunları olacağına inanıyorum. Çünkü yani klasik bir kitap ya bu aşamada bu seri ve yani bence okumuş olmanız lazım. Harika bir distopik seri. Ve bu şarkıyı seviyorsanız, üzerine Açlık Oyunları'nı okumadıysanız ya da izlemediyseniz, hani okumak istemiyorsanız izleyin, o da olur. Her ne kadar kitapları daha güzel olsa da tabii ki de filmleri de muhteşem. Yani kitapları da muhteşem, filmleri de muhteşem. Ve bu şarkıya, Dream On şarkısına çok uyduğunu düşünüyorum. Özellikle Dream On şarkısıyla dediğim gibi ya bu Açlık Oyunları'nı ya da Percy Jackson serisini çok öneririm. <laughs> Bu video bu kadardı. <laughs> Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Önerilerinizi bırakmayı unutmayın ve bu videoda konuştuğumuz şarkılar size bir kitabı çağrıştırdıysa ne olur yazın. Ben de o kitapları okumak isterim yani bu şarkıları sevdiğim için. Yorumlara hem şarkı önerilerinizi hem bu şarkılara benzeyen kitap önerilerinizi bekliyorum. Eğer bu videoyu keyif alarak izlediyseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda okuduğum kitapları günü gününe takip etmek isterseniz Instagram'dan beni takip ederseniz de çok sevinirim. Instagram hesabımın ismi aynı kitap okuyan bir hayal. Kitap okuyan birleşik sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Ya da direkt YouTube'dan da Instagram'a geçebilirsiniz. Bağlı YouTube'umla Instagram'ım. Bu video bu kadardı. Umarım keyif aldığınız video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.